Far Falastin hapishanesinde hayatının en zor günlerini geçiren Ertürk, bir ömür boyu unutamayacağı işkence dolu günlerini İhlas Haber Ajansı'na anlattı.
Yani umudumuzu biz kesmiştik. Kesmiştik yani bizi zindana atmışlardı. Yerin altında 15. katının yerin altında. Yani bize kalmadığı işkencelere bize yaptılar. Türk oldu.
Günün nasıl geçiyordu orada? Ne yapıyorlardı mesela?
Abi gündüz kesinlikle konuşma yok.
Konuşma yasak.
Gözlerini kapatanı hemen çavuş rakam var. İsim yok. Rakam yazarım. Dışarı çıkartırlar. Belden yukarı elbiseyi çıkarırlar. Vururlar. Bir denek var hep yaylı. Nereye vurduğun zaman böyle et çekiyor. Buyurun o benim aşağıyım. Ah buyurun. Hep yara çıktı, korktum, sakladım. Benim şimdi bıçakla ya paltayla kesecekler. Hastalandım. 3 ay yerin altında yerde yattım. Tek bir arkadaşı Antakyalı, Hataylı, o Allah sizden o adamdan razı olsun yardımcı oldu. Elimi tutarak tuvalete giderdik, getirirdi, elbiselerimizi o verirdi. Her 5 günde bir ekmek yerdim. Bize yemek verirlerdi. Yani her bir insana yani 5 gram bulgur çoktu. Bulgur getirirlerdi, soğuk suyu katarlardı. Gelirlerdi bize yiyin köpekler.
Hakaret ediyorlar.
Yiyin köpekler, Allah sizi kurtarmasın. Burada yeriniz buradır. Öleceksiniz. Ya sizin Cumhurbaşkanınız Recep Tayyip Erdoğan buraya gelir. Yerinize gelir, sizi bırakır, bırakıp dışarı çıkarsınız. Dışarı çıktıktan sonra sizi öldürürler mi, keserler mi? Orası bilmiyorum, alabilir. Yani ufak yerde 95 kişilik. Yeri yok, yatma yeri yok. Kesinlikle yatma yeri yok. Hep üst üste. Üst üste. Gündüz bir ses geldiği zaman ağzındaki kelime, küfür gelen küfür çok pis hanekleri yapıyorlar. Çok Türklere, bizlere çok işkence biz gördük. Çok. Umudumuzu kestik. Umudumuzu kestik biz ki burada ölürken. Evet.
Haberiniz yoktu dışarıdaki uçağın düşmesinden.
Yok abi. Yok. Sabahına kalktım ben de gittim abdest alayım. Bilmiyorum saat kaç olduğunu, ben de namaz kılak. Gittim tuvalet affedersin gittim baktım bak. Tık tık tık. Zorla ses geliyor.
Evet.
Silah. Bir arkadaş kaldırdım. Benim kalk dışarıda kulağım sesim, kulağım duymuyor. Acaba ben yalan söylüyorum mu? Silah sesi geliyor. Ben o arada tamam şimdi biraz sonra gelip de bizi dararlar, bizi öldürürler. Ha.
Avratları dışarı bıraktılar. Çeki sesi, kapıların sesi geldi. Arkadaş gene söyledim. Dedim arkadaş ekmeğinizi tuzunuzu helal edin. Şimdi bizi daracaklar yani. Ben %100 bizi öldürür. Kapıyı açtılar. Yala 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 atla atla bara. Hani dışarı çık. Çıktılar en son kaldım. Bir asker geldi. Hacı gel. Gittim yerine ne var? Yala dışarı çık. Hani sen kimsin? Diyor yala sen işin bana dedi sen kimsin? Ben Türkiye. Türkiye hem sarıldı boynuma. Türk insanları gözümsünüz.